2014 yılının 1 Ocak günü Hatay'dan, 19 Ocak günü Adana'dan Suriye'ye giden tırlar jandarma tarafından durduruldu. Tırların MİT'e ait olduğu ortaya çıktı. Devlet sırrı olduğu gerekçesiyle savcılık araması engellendi, yoluna devam eden araçlarda patlayıcı madde, silah ve askeri mühimmat bulunuyordu.
Savcı benim iznim olmadan kalkıp böyle bir müdahalenin içine giremez.
Olayların hemen ardından haberlere yayın yasağı kondu, savcılık ve askeri personel hakkında casusluk suçlamasıyla soruşturma başlatıldı. Ardından tutuklamalar geldi. AK Parti hükümeti Milli İstihbarat Teşkilatı Kanunu apar topar değiştirdi. MİT kurumlar üstü yetkilerle donatıldı. Yurt dışı operasyon yetkisi tanındı. Bu değişiklik tırlara silah taşındığının kabulü anlamına geliyor ve bu duruma hukuksal statü kazandırılıyor. Bu tartışmalar devam ederken Erdoğan her fırsatta tırlarda silah bulunmadığını ve insani yardım götürüldüğünü savunuyordu.
Biz Suriye'deki Bayırbucak Türkmenlerine Milli İstihbarat Teşkilatımız eliyle yardım ulaştırıyoruz. 2 tır. Buradan nereye gidiyordu insani yardımlar? Bayırbucak Türkmenlerine gidiyordu.
2015'in Ocak ayında olayla ilgili tutanaklar internette yayınlandı. Dönemin Adana valisi silah ve mühimmat yüklü tırların MİT'e ait olduğunu ve Başbakanın talimatıyla Suriye'ye gönderildiğini söylüyordu. Tutanakların yer aldığı tüm internet sitelerine erişim engellendi. 29 Mayıs 2015'te olayın görüntüleri, ilaç kutularının altında gizlenmiş havan, top ve tüfek mermileri Cumhuriyet Gazetesi'nde yayınlandı. Görüntülere yayın yasağı getirildi, gazete hakkında terör suçlamasıyla soruşturma başlatıldı. Aynı gün Başbakan Davutoğlu, Kayseri'de Fransız Haber Ajansı AFP'ye verdiği mülakatta yardım Özgür Suriye Ordusu ve Suriye halkı içindi dedi, ancak bu beyanat 24 saat geçmeden düzeltildi.
Evet söylüyorum, hiç çekinmeden söylüyorum. O yardımlar Bayırbucak Türkmenlerine gidiyordu.
Bu casusluktur, bu ajanlıktır. Bunun hesabını da verecekler. Hemen avukatlarıma talimatı verdim, davayı anında açtım. Bu haberi özel haber olarak yapan kişi de öyle zannediyorum ki bunun bedelini ağır ödeyecek.
Öyle bırakmam onu.
Gazete konuyla ilgili haberlerini sürdürdü. Yakalanan silahlarla ilgili jandarma raporunu da yayınladı. Kasım ayına gelindiğinde Erdoğan ilk defa bu silahlarla ilgili konuştu ve adeta meydan okudu.
İşte o tırlar bu bizim Bayırbucak Türkmenlerine yardım götüren tırlardı. Şimdi bazıları diyor ki Başbakan Erdoğan diyordu ki onların içinde silah yok. Yahu varsa ne olacak, yoksa ne olacak?
Bu açıklamadan bir gün sonra Cumhuriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Can Dündar ve gazetenin Ankara temsilcisi Erdem Gül tutuklandı.
Ama bunlar maalesef Milli İstihbarat Teşkilatımızın tırlarını durdurmak suretiyle ve bunların içerisinde ne var ne yok bunları kontrol etmek suretiyle bir ajan marifetiyle bunları dünyaya duyurdular. Ve ondan sonra ne dediler? Dediler ki bunlar terör örgütüne işte silah veriyorlar. Bayırbucak Türkmenlerine giden bu tür insani yardımları bu şekilde deşifre ettiler. Özgür Suriye ordusuna gidenleri bu şekilde.
Dündar ve Gül'ün tutukluluğuna yapılan itirazlar ve tahliye talepleri mahkemelerce incelenmeden reddediliyordu. İddianamede her iki gazeteci için birer kez ağırlaştırılmış, bir kez de müebbet, 30'ar yıla kadar da hapis talep edildi. Suç delili olarak 52 köşe yazısı, 2 yazı dizisi, 6 haber ve bir Twitter paylaşımı gösterildi. Yani hepsi gazetecilik faaliyeti. 25 Şubat 2016 tarihinde Anayasa Mahkemesi gazetecilerin haklarının ihlal edildiğine ve tutukluluklarının hukuksuz olduğuna hükmetti. Hemen ardından Dündar ve Gül tahliye edildi. Erdoğan'ın yüksek mahkemeye tepkisi ise çok sert oldu.
Anayasa Mahkemesi bu şekilde bir karar vermiş olabilir. Ben Anayasa Mahkemesi'nin vermiş olduğu karara sadece sessiz kalırım, o kadar. Ama onu kabul etmek durumunda değilim. Bunu da çok açık net söyleyeyim. Ve verdiği kararı da uymuyorum, saygı da duymuyorum.
AK Parti milletvekilleri şimdi Anayasa Mahkemesi'nin lağvedilmesi gerektiğini tartışıyor.